Merhaba hocam, ben Furkan. Bugün sizlere beş tane farklı dilde S Q L bağlantısı, MySQL bağlantısı kurmayı anlatacağım. Birinci olarak Java inceleyelim. Java dilinde öncelikle bağlantı kurmamız için M S S Q L konnektör konnektörü dahil etmemiz gerekiyor kütüphanelere. Dahil ettikten sonra şöyle kod inceleyecek olursak ilk önce username var. Username'de root ve burada şifremizi giriyoruz. Burada hangi database'e bağlanacağımız, mesela burada Word database'ine bağlanacağımız şeklinde yazıyoruz. İçeri geldiğimizde main'e try catch blokları ile hata yakalamaya çalışıyoruz bağlantı gerçekleşmesi diye. Connection burada gerekli parametreleri alıyoruz. Sonrasında eğer bağlantı gerçekleşirse zaten bağlantı ger- başarılı diyecek. Eğer gerçekleşmezse hata mesajı gönderecek. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bağlantı başarılı dedi. Sonraki dil olarak Go diline bakalım. Evet. Go dilinde de yine aynı şekilde S Q L bağlantısı gerçekleştireceğimizi burada yine driver'ı belirtiyoruz. Bağlantı sağlanırsa ekrana bağlantı sağlandı yazacak. Çalıştırdığımızda bağlantı sağlandı yazdı. Gördüğünüz gibi eğer hata alsaydık burada hata, hangi hataysa o hatayı bildirecekti. Node nokta J S'le bağlantıyı yapalım. Node nokta J S'te de gördüğünüz gibi yine hangi hosta bağlanacağımız burada localhost, username'imiz, password'umuz yani şifremiz bildireceğiz. Sonrasında database'imizi bildireceğiz. Burada Sakila, Sakila diye standart gelen MySQL'e veri tabanına bağlanıyoruz. Burada yine hata varsa hatayı yakalayacak. Eğer hata yoksa yine MySQL'e bağlantı gerçekleştirildi diyecek. Yine çalıştıralım. Evet, gördüğümüz gibi bağlantı başarıyla gerçekleştirildi ve bağlantı kapatıldı yazdı. Ee, sonrasında Python'la deneyelim. <clears throat> Evet. Python'la gerçekleştirdiğimizde bakalım, deneyelim ne olacak. Test.
Nokta py. Evet, Python'la da bağlandığımızda veri tabanlarının isimleri tek tek geliyor. Burada görüyoruz yine aynı şekilde isimler çekiliyor. Ee, veri tabanının isimleri çekildi diyor. Ee, sonrasında e, C Sharp gösterelim. C Sharp'ta CRUD işlemlerini gerçekleştirdim. Ee, şöyle çalıştıracak olursak başlat dediğimizde e, veri getir dersek veriler geliyor tek tek. Ee, kendi oluşturduğum veri tabanından verileri getirdim. Buradan mesela I D'yi e, eklemek istersek yeni bir şey ekleyelim mesela. Bu ülkelerle alakalı bir veri tabanı. Ee, mesela Yozgat T R. Evet, şuradan girelim. Evet, ekle dediğimde mesela veri tabanına ekleniyor. Şu şekilde görebiliyoruz. Eğer silmek istersek e, mesela iki numaralı e, ya da mesela üç numarayı silelim. üç numaralı I D'dekini silelim. Gördüğünüz gibi yeniliyor burada da. Yani sil dersek veri siliniyor, gidiyor. E, güncellemeye gelirsek mesela burada diyelim ki e, bunu güncellemek istedik. New York değil de mesela D C olsun. E, güncelle dersek gördüğünüz gibi verimiz güncelleniyor. CRUD işlemleri başarıyla sağlanmış oluyor. E, kodlara biraz bakarsak e, burada görüyorsunuz. E, burada listele fonksiyonumuz. Buradan ülkeler tablosundan e, şey veriler gelecek. Bağlantımızı burada açıyoruz. E, eğer bağlantı şeyse, e, kurulduysa zaten burada if'e girecek. Eğer kurulmazsa bağlantı kurulamadı diyecek. Burada ekle fonksiyonumuz var. Ekle butonuna bastığında yapılacak işlemler. Gördüğünüz gibi burada parametre, parametreleri alıyoruz. Ad, ülke kodu, bölge, nüfus. Ee, burada e, girilen parametreleri, textlerden girilen parametreleri ekliyoruz. Veri eklendi yazıyor. Verinin silinmesi işlemi e, yine aynı şekilde bağlantı open e, I D'ye göre veriler siliniyor. E, güncelleme işlemine gelirsek e, yine güncellemede update e, komutu ile sağlanıyor. E, burada da text box'da yani değişiklik olursa ona göre değişiklik uygulanıyor. E, gördüğünüz gibi I D'yi değiştirdiğimizde ad, ülke kodu, bölge, nüfus e, veri tabanından tek tek getiriliyor. E, bu kadardı.